Arkadaşlar selam. Bu akşam aklıma gelen yine çok enteresan bir olayı anlatacağım. 12-13 yaşlarındayım. İstanbul'dan yine yaz tatiline buraya geldik. Sakarya'nın köyüne. Komşularımız var. Çok iyi iki kardeş. Onlarla oynuyoruz, onlarla vakit geçiriyoruz. Günümüz çok iyi geçiyor. Yani yazın buradan tatil bitmese de gitmeyeyim diye dua ediyorum. Bir gün yine onların bahçesinde inekleri var iki tane. Onlar bahçede otluyorlar. Biz de avlunun üstüne çıktık. Tahta avlunun üstüne oturuyoruz, sohbet ediyoruz falan. Sonra onlar yavaş yavaş eve gittiler yemek yemeye. Bana gel dediler. Yok dedim, ben sizi bekliyorum. Siz yemeğinizi yiyin gelirsiniz. Bunlar yemeğe gittiler. Ben orada tabii canım sıkılıyor. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Sonra baktım. İnekler böyle otlar da azalmış yerde. Artık bütün gün otluyorlar tabii. Sonra arkama döndüm, şöyle bir baktım. Arkada bir elma ağacı. Yeşil yeşil elmalar da olmuş. Ama inekler o tarafa geçemiyor. Niye geçemediğini ben tabii şey yapamıyorum, anlayamıyorum. Sonra indim avludan, geçtim öteye. İneklere 3-4 tane şey attım, elma attım. Nasıl yiyorlar biliyor musun? Patır kütür hemen yediler. Ya dedim şu kapıyı açayım da arada da bir kapı var. Bu inekler geçsin. Bu yere dökülen elmaları yesinler. Ağaca çıkacak halleri yok. Yerde de bir sürü elma var yani, çuval çuval. Niye dedim acaba bunlar bu ineklere bu şeyi yedirmiyorlar, <laughs> elmaları yedirmiyorlar da burada kısacık otlarla uğraştırıyorlar inekleri. Kapıyı açtım, bir tanesi geçti, öbürü geçmedi. Fark etmedi herhalde. Bir tanesi geçti, başladı elmaları yemeye. Nasıl yiyor biliyor musunuz? Yani ye Allah ye, ye Allah ye. Ağacın altında elma kalmadı yani. Sonra o ara çocuklar geldiler, yemeklerini yemişler. Ya ne yapıyorsun dediler. Dedim ki ineğin karnını doyuruyorum, açtım şeyi. Ya dediler inek bu kadar, inek doyduğunu anlamaz. Yer, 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 devamlı yer, ağacı ver yer dediler. Anlamaz, en son çatlar. Ya ne çatlaması ne patlaması. Bir şeyden haberim yok benim. Biraz sonra bir 5 dakika falan geçti. Neyse onlar kapıyı kapattılar tabii o arada. Ben de acaba ne olacak diye bekliyorum. O koskoca inek, o her gün sütünü sağdıkları, peynir yağ yaptıkları inek güm sırt üstü yere vurur mu? Allah bizi aldı bir panik. Ya ne oluyor buna? Karnı şişmiş, nasıl olmuş biliyor musunuz? Fıçı gibi. İnek doyduğunu anlamazmış. Hele elma falan böyle verdiğin zaman çatlayana kadar yiyormuş. İnek düştü, çocuklar feryat figan. Ben de panikledim tabii, çocuklara dedim ki aman söylemeyin sakın babanıza kapıyı bir. Ya dediler söylenir mi böyle bir şey, söylemeyeceğiz tabii. İnek oradan atlamış gitmiş diyeceğiz dediler. Neyse babası geldi. İnek artık dili çıktı, ölüyor. Şişmiş, çatlıyor. Çatlama diyorlarmış ona. İnek çatladı. Ölmeden dediler keselim, bu mundar olmasın, şöyle olsun böyle olsun. Adamcağız koştu. Gitti bıçak aldı içeriden. İneği kesti. Ölmeden, yani çatlamadan ineği kestiler. İneğin artık yaşayacak bir durumu yok dedi adam. İneği kestiler. Ondan sonra ben de hiç sesimi çıkartmadan bakıyorum. İneğin karnına bıçağı böyle bir çekmelerinden Yahu o yediği bütün elmalar, o ağacın altındaki kaç kiloydu bilmiyorum. Yediği bütün elmalar karnında şişmiş, yani karnını patlatmış hayvanın. Hala yemeye uğraşıyormuş. Ne bileyim ben öyle olduğunu. Neyse ineği kestiler, ondan sonra parçaladılar falan etlerini. Hatta <laughs> bir miktar et de bizim eve yolladılar. Yani bazen iyilik yapıyorum zannederek kötülük de yapmış olabiliyorsunuz. Yani her şeyi iyiliğe yormamak lazım. Tabii ben bilsem o ineği oraya sokup ben iyilik yapıyorum ineğe. Karnı doysun zavallının diye. Meğersem inek doyduğunu bilmiyormuş, ben ne bileyim. Koskoca inek gitti. Adamcağızın zaten durumu iyi değildi. Mahvoldu gitti yani, bir işte ineğin etini yemiş oldular. Ben de hiç sesimi çıkarmadan o konuyu öyle kapattım. Sonra seneler geçti. Onlar da İstanbul'a taşındılar, geldiler. 3-5 sene sonra o amcamız biraz rahatsızlanmış. Yatıyor dediler. Görmeye gittim. Girdim kapıdan, yatıyor. Dedim ki ben bunu söyleyeyim artık yani. Dedim ya amca böyle böyle yapmıştım ben dedim. Ya dedi ben zaten anladım <laughs> bu inek dedi oradan geçemez. Bunu yapsa yapsa bizim çocuklar yapmaz, biliyorlar, Mehmet yapmıştır dedim ama oğlum ne olacak, gittiyse inek gitti, senin canın sağ olsun, ben zaten biliyordum dedi. Yani ineği götürdük. Ne o? İyilik yapacağız, ineğin karnını doyuracağız. Yani biraz dikkat etmek lazım herhalde. Görüşmek üzere.